Bonjour, welcome to Forest World. Here we see many animals. Look, a bird flies over there. The deer eats grass. Oh, a rabbit jumps. Nature is beautiful. Let's learn more about these wonderful animals. Şimdi çeviriye bakalım. Bonjour, Fransızca bir kelimedir ve merhaba anlamına gelir, selamlama ifadesidir. Örneğin, Bonjour, how are you today? Merhaba, bugün nasılsın? İngilizce welcome kelimesi hoş geldiniz demektir. Welcome to my home, evime hoş geldiniz. Forest kelimesi orman anlamına gelir. Örneğin, the forest is full of trees and animals. Orman ağaçlar ve hayvanlarla dolu. World kelimesi dünya anlamına gelir. Yaşadığımız gezegen ya da genel olarak yaşam alanımızdır. Örneğin, we travel around the world. Dünya çapında seyahat ediyoruz veya dünyayı dolaşıyoruz. İngilizce'de here kelimesi burada anlamına gelir. Bir yerin yakın olduğunu belirtir. Örneğin, here is your book. İşte kitabım burada. See kelimesi görmek anlamına gelir. Bir şeye gözlerimizle dikkatle bakmak demektir. Örneğin, I see a bird. Bir kuş görüyorum. Many kelimesi çok anlamına gelir. Miktar olarak fazlalığı ifade eder. Örneğin, there are many apples in the basket. Sepette çok elma var. Animals kelimesi hayvanlar anlamına gelir. Örneğin, dogs and cats are animals. Köpekler ve kediler hayvandır. İngilizce'de look kelimesi bak anlamına gelir. Bir yöne dikkatlice gözlerimizi çevirmek demektir. Örneğin, look at the sky. Gökyüzüne bak. Bird kelimesi kuş anlamına gelir. Örneğin, the bird is singing in the tree. Kuş ağaçta şarkı söylüyor. İngilizce flies kelimesi uçar anlamına gelir. Havada hareket etme eylemini ifade eder. Örneğin, the plane flies above the clouds. Uçak bulutların üzerinde uçar. Over kelimesi üzerinde anlamına gelir. Fiziksel olarak üstünde olma durumunu belirtir. Örneğin, the cat is over the table. Kedi masanın üzerinde. There kelimesi orada anlamına gelir. Bir yerin başka olduğunu belirtir. Örneğin, the keys are there. Anahtarlar orada. Deer kelimesi geyik anlamına gelir. Örneğin, the deer runs fast. Geyik hızlı koşar. Eats kelimesi yer anlamına gelir. Yiyecek tüketmek eylemidir. Örneğin, the child eats an apple. Çocuk bir elma yer. Grass kelimesi çimen anlamına gelir. Toprağın üstünde büyüyen yeşil bitkilerdir. Örneğin, the cow eats grass. İnek çimen yer. Rabbit kelimesi tavşan anlamına gelir. Örneğin, the rabbit hops in the garden. Tavşan bahçede zıplıyor. Jumps kelimesi zıplar anlamına gelir. Örneğin, the frog jumps into the water. Kurbağa suya zıplar. Nature kelimesi doğa anlamına gelir. Çevremizde bulunan ağaçlar, hayvanlar ve doğal özelliklerdir. Örneğin, nature is peaceful. Doğa huzurludur. Beautiful, beautiful kelimesi güzel anlamına gelir. Hoşa giden veya estetiktir. Örneğin, the sunset is beautiful. Gün batımı güzel.
Let's ifadesi hadi demektir. Bir şeyi yapmaya teşvik eder, yönlendirir. Örneğin, let's play a game, hadi oyun oynayalım. Learn kelimesi öğrenmek anlamına gelir. Yeni bilgi veya beceri edinmek demektir. Örneğin, I want to learn Spanish, İspanyolca öğrenmek istiyorum. More kelimesi daha fazla anlamına gelir. Bir şeyin miktarını artırmayı ifade eder. Örneğin, I need more water, daha fazla suya ihtiyacım var. İngilizce about kelimesi hakkında demektir. Bir konuya veya bir şeye ilişkin bilgi verir. Örneğin, I am writing about birds. Kuşlar hakkında yazıyorum. Wonderful kelimesi harika anlamına gelir. Çok güzel veya şaşırtıcı bir durumu ifade eder. Örneğin, the view is wonderful, manzara harika.